Evet. TESKİ'nin attığı yer burası. Bak hala burada arkadaş şeye kadar itlemiş o tarafa doğru. Hani gözükmesin diye. Artıkın bakın şöyle renk vermeye başlamış artık. Çamurun rengi gelmeye başladı bak. Mavi mavi çıkıyor artık.
İçinden çıkanlar da bunlar müdürüm yani toprak. Yani çoğu toprak bunlar.
Sen o çukuru doldursana, bir daha orada bir şey birikmesin.
Aynen abi.
Değil mi? Orada çukuru dolduralım da.
Olur olur. Mantıklı.
Yağmur. Yok. Murat. Çukuru doldur da.